Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bomba bir konuya geçiyoruz ki problemlerden önceki bizim en önemli konumuz olacak arkadaşlar. Konumuz orantı. Baştan bile yanlış yazdım ben. Olmadı. Oran, orantı, iğrenç yazımla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu konuyu işleyeceğiz. İlk testten itibaren başlayalım. Çözümlere mantığını anlayalım. Ahmet'in parasının Hasan'ın parasının oranı iki bölü üç. Hasan'ın parasının Orhan'ın parasının oranı altı bölü yedi olduğuna göre Orhan'ın parasının Ahmet'in parasının oranı. Ahmet, Hasan ve Orhan. Zınk zınk zınk. Şimdi iki bölü üç sırasıyla söylenir. Ahmet'in Hasan'ın oranı iki bölü üç ise Ahmet'e iki x dersen, hatta x'in x deme sadeleşecek, oranı iki üç, üç deriz. Peki. Hasan'ın parasının Orhan'ın parasının oranı altı bölü yedi. A, bu altı ise bu yediymiş. Eşitlemek düşer. Hasan üç mü altı mı? Eşitlemek için aynı sayına genişletirsin. Bunu da e, Ahmet'i de Hasan'da iki ile çarparsan iki kere iki dört, iki kere üç altı. Hasan eşitlendi mi? O zaman tek yerde yazabilirsin bunu. altı iki defa yazma. Buraya yerine dört yaz. Artık birbirine ilişkileri bu. Orhan'ın parasının Ahmet'in parasının oranı. Orhan yedi, Ahmet dört. X'li de deseydik sadeleşecekti zaten. Cevap yedi bölü dört. Bir Bursa. İçler dışları sadece uygulayacağız. Ekstra bir şey yok. Tek tek. Bunların her biri ikiymiş dediğine göre. Bu da iki, bu da iki, bu da iki arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Şunu şunu içler dışlar yapayım. A artı bir iki kere iki dört. A ne gelir buradan? üç. Şuraya geleyim. B eksi bir bölü üç iki ise B eksi bir iki kere üç altı. B de buradan yedi. C bölü beş iki ise içler dışlardan C de on çıkar. A ile B'yi çarp diyor. üç kere yedi yirmi bir. Çıkar buradan C'yi yani onu. yirmi birden onu çıkardım mı da on bir benim aradığım cevap olur. Cevap. Belli bir oran e, arada bir ilişki var, onu bulalım diyor. İçler dışlar yap şimdi. yedi x. Şöyle yapayım arkadaşlar. Niye böyle yazamadım bilmiyorum. Bakalım. yedi x eksi iki y ne o? yediyi çarptım mı on dört y. üç x artı üç y. Bunu buraya, bunu da buraya yollarsam dört x eşittir on yedi y. Tamam. K'lı değer vermeye gerek yok. Sadeleşecek çünkü. İstersen K de. Çapraz değer veriyorduk. Bunlar sadeleşmeyinceye kadar. Sadeleşmiyorlar zaten. X'e derim ki on yedi. Y'ye dört derim. K madem bir şeyi değiştirmez. X ile Y'nin toplamı. on yedi ile dördü topla yirmi bir. Y'nin dört katından. Y neydi? dört. dört katı on altı. Çıkar X'i. Yani on yediyi. yirmi bir on altıdan on yedi çıktı mı? Eksi bir. yirmi birin eksi bire bölümü de eksi yirmi bir buldurur bize arkadaşlar. Ne diyoruz? Edirne.
dört. Verilenlere göre A. Arkadaşlar bunların hepsini bir cinsten yazalım. Şuraya ben K, M bir şey diyeyim. Farklı biraz. M, K dedim. A'nın yarısı K ise A nedir? iki K. B'yi beşe böldüm K ise B içler dışlardan beş K. C'nin dörtte biri K eşitse C ne olacak arkadaşlar? K'nın dört katına. Tek bir cinsten yazmak burada asıl maksattır. A, B topla. A, B daha toplarsan yedi K. C'yi çıkar diyor. dört K çıkardım üç K. Bu on sekizmiş. K eşittir altı diyor. A'yı soruyor. A K'nın iki katına eşitti. K altı olduğuna göre A onun iki katıdır. Yani on ikidir. dört Bursa arkadaşlar. beş. Bu tarz sorular artık yani klasik ötesi oldu. Beşinci soruda işlemin sonucu nedir diye soruyor. Şimdi şurayı şöyle ayırabilirim ben. A bölü B artı B bölü B yani bir çarpı C bölü C yani bir eksi D bölü C çarpı E bölü F artı iki F bölü F. F'ler gidecek zaten iki. Şimdi şu kuralı yapayım. M bölü N değeri atıyorum X mi? Bunları takla attırdı. N bölü X. Bunun değeri karşılığı pardon N bölü M. Karşıda takla atar. bir bölü X'e eşittir. Bunu şimdi kullanacağız tabii ki burada. Boşuna vermedik bu özelliği. Peki nasıl kullanacağım? A bölü B. Zaten biliniyor iki bölü üç. Bir daha ekle. Şöyle uzun uzadıya yazalım bari ilk başlarda. Artı bir. Çarpı bir eksi. Bak C bölü D iki bölü üç ise D bölü C bunu takla attırmış halidir. üç bölü ikidir. Çarpı E bölü F iki bölü üç. Artı ikisi de yanında mevcut. Payda eşitlersek buraya üç kere bir üç, iki daha ekle beş bölü üç. Çarpı payda eşitlersem eksi bir bölü iki. Payda eşitlersem üç kere iki altı, iki daha sekiz bölü üç oluyor arkadaşlar. sekiz bölü üç. ikiye böl bir, ikiye böl dört. Başka da sadeleş yok. Eksi bir, beş ve dördü çarptım mı eksi yirmi. Aşağıda da üç ile üçü çarptım mı da dokuz olarak kolayca bulunuyor. Eksi yirmi bölü dokuz, beş Adana. İnanılmaz klasik ötesi bir, bir soru arkadaşlar. Her kitapta var. Şimdi A'nın A çarpı x dört ise iki tarafı da A'ya bölersen x nedir? dört bölü A. Aynı mantıkla B'ye dört ise Y nedir? dört bölü B. O zaman aynı mantıkla Z nedir arkadaşlar? dört bölü C'dir. Niye böyle yazıyor bilmiyorum. Peki. Aynı geliyor bir. Yazmaya başlayalım. bir bölü güzel yazmaya gayret edelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. bir bölü x neymiş? dört bölü A.
Tamam. Artı bir bölü Y neymiş? dört bölü B. Hayır olsun inşallah arkadaşlar. dört bölü B. Artı bir bölü Z neydi? Bunu da biliyoruz artık. dört bölü C eşittir beş bölü iki. Arkadaşlar bir sayının üstünde bir olması demek kesir mahiyetinde takla attırması atılması anlamına gelir. Biz onu öyle biliyoruz. bir bölü dört bölü A, A bölü dört demektir. Şöyle yapalım arkadaşlar. A bölü dört demektir. Bu da dört, bir bölü dört bölü B, B bölü dört demektir. bir bölü dört bölü C de C bölü dört demektir. Bu beş bölü iki eşitmiş. Payda aynı zaten. A artı B artı C'nin dörde bölümü beş bölü iki. Sadeleştir. iki içler dışlardan A artı B artı C iki kere beşte on olarak da bulunuyor arkadaşlar. Çekelim. Yedinci sorumuz arkadaşlar çok kolay olan bir soru. Sadece şekille senin bilgini ölçmek istemişler. Hani bu tarz sorular, ölçümler e, Ö S Y M tarafından da yapılıyor. Hani sorudan vazgeçecek misin diye. Bana diyor ki boy uzunlukları birbirinden farklı ve özdeş tabanlara sahip olan sarı ve mavi renkli iki adet karedik prizma şeklindeki tahtalar şekil birdeki gibi konulmuş ve bu tahtaların birbirine temas eden kısımları yeşil renge boyanmış. Şu alt kısmı kullanabileceğimiz kadar indirelim. Daha sonra tahtalar tabanları çakışacak biçimde şekil ikideki gibi yerleştiriliyor. Ve oranlar veriliyor renklere göre. S, Y, M'nin toplamı üç yüz olduğuna göre alan fişmekan. Şimdi bu tarz sorularda yapacağın şu. Bu oran bak yeşilin maviye, sarının maviye. İki eşitlikte de bulunan harf hangisidir? M. Onun karşısını eşitle. Mavinin karşısında burada dört var. Burada iki. Nasıl eşitlerim? Bunu da dört yaparım. Kafama göre dört yapamam. Nasıl yapacağım? Bunu iki ile çarpacağım. Yukarısını da çarpmak zorundayım. Eşitlik bozulmasın. üç bölü iki yani iki ile genişleteyim arkadaşlar. Ne olacak? altı bölü dört. Ortak olanları eşitledim. İki eşitlikte de mavi var mı? O zaman şöyle yapacağım hemen. Yeşil, mavi, sarı. Yeşile beş x diyeceğim. Maviye dört x, sarıya ne var? altı x. E zaten üçünün toplamı üç yüzmüş. Toplarsam ben on beş x ediyor. üç yüz ise x buradan ne oluyor? yirmi. X yirmi ise yeşil yirmiye çarp yüz. X yerine yirmi yazarsam bu seksen. Bu da yüz yirmi. Yanlış yapacağım. En uzun parça en kısa parçadan ne kadar fazla? En uzun parça yüz yirmi. En kısa parça da seksen. Aradaki farkın da kırk olduğu görülüyor. Edirne. Basit bir oran orantı sorusu. Kilosu ee, ne diyor? Kilosu elli yedi buçuk T L olan bir bademden sekiz yüz gram ça- alan Çağla ne kadar öder? Bak kilosu yani ne demektir? bin gramı elli yedi buçuk T L olan bir şeyi Ee, bir daha bin yazıyorum hatta. Düzenleyelim hemen orayı. sekiz yüz gramı ne kadar yapar? Tamam. Ne kadar öder sekiz yüz gram? Orantı ama nasıl? Doğru orantı mı ters orantı mı bilmen lazım. E ben düşünüyorum. Çokluklardan biri artınca diğeri de artarsa doğru orantı, ters olursa ters orantı. Ben gramı azalttığımda fiyatta düşmeyecek mi? Evet. Aynı ürün. Daha, daha az alırsam daha az öderim. Doğru orantı. O zaman doğru orantı çapraz çarpımdır. bin çarpı x eşittir sekiz yüz çarpı elli yedi buçuk. Şunu bunu parantezine yazalım. Karışıklıkları önleyelim. dört yüze böl iki, dört yüze böl beş. beş çarpı x eşittir iki çarpı elli yedi buçuğu şöyle yazabilirim. Neyin yarısıdır? yüz on beşin yarısı değil midir? Evet. yüz on beşin yarısı. Tamam mı? Peki. Zaten bu miktar beş x eşittir yüz on beş. X. Ee, iki tarafı da bölersen e, sekiz yüz gram. Hmm. Bir işlem hatası yaptık galiba arkadaşlar. iki yüze böl. iki yüze böl. Hataya bak. iki yüze böl. Hatayı şurada düzeltelim arkadaşlar. Şurayı düzeltelim hemen. iki yüze böldüm mü bu iki olmaz. dört olur. dört çarpı bu yüz on beşin yarısı demiştik. Sadeleştir iki ile. iki ile yüz on beş çarptım ne olacak? iki yüz otuz. İki tarafı da beşe böl. Şu an doğru yaparız. kırk altı doğrudan geldi. kırk altı olur. Ne kadar öderim ben? Çağla ne kadar öder daha doğrusu? kırk altı T L öder Bursa. dört yüz kırk tane fındık beş, sekiz ve dokuz yaşlarındaki üç çocuğa yaşları ile doğru orantılı olacak şekilde paylaştırılıyor. En çok pay alan kaç alır? Bunların payları. Bunun A olsun, bunun B, bunun C. Yaşlarıyla doğru orantılıymış, tamam mı? Yaşı ile doğru orantı, bu aklında kalsın, bölme demektir. Ters orantı çarpım demektir. Bununla ilgili de soru çözeceğiz. Ee, aldığı pay yaşı ile doğru orantılı. Pay bölü yaşı. Bununki de yaşını doğru orantılı. Bununki de doğru orantılı. Buna biz K diyorduk. Tek bilinmeyene çeviriyorduk ya. A buradan beş K. B buradan sekiz K. C buradan dokuz K. Orantı şu demektir. İlişki. Bunların arasında böyle bir ilişki var. Peki. E hepsinin payı. Bunun aldığı pay A idi. Bunun B, bunun C. O zaman bunların toplamı bütün fındıklar demek değil midir? Hepsinin payını toplarsan bütün fındık. sekiz, beş daha on üç, dokuz daha yirmi iki K bütün fındıklar demekmiş. E bütün fındığı biliyorum dört yüz kırk. İki tarafı da yirmi ikiye böldüm mü K yirmi. En çok fındığı alan kimdi? dokuz K idi. dokuz kere yirmiden yüz seksen tane aldığını görüyorum. Bursa. Yine bir klasik soru. X, bununla bu ters orantılıdır falan fişmekan. Bu orantı dediğinde aklına gelecek ilk şey şu olacak, ilk şeylerden biri ilişki olacak. Ne demek? Doğru ters orantı ne demiştik? Çarpma. Bu bununla ters orantılıysa çarpımlarında bir ilişki vardır. X artı bir ile iki eksi bir arasında bir ilişki var. Nasıl yazıyorum onu yanlış yazdım. Güzeldi.
Bu ilişkiye K. İlişki değişmez. Doğru orantıda da orantı sabiti mantığı bunu açıklar zaten. İlişki değişmez. İlk durumda şöyle. X yerine beş yazarsam beş bir daha altı. Y yerine üç yazarsam iki kere üç altı bir çıkar beş. K. Bu ilişki otuzmuş. Hiç değişmeyecek o zaman. Silerim. Bunun yerine otuz yazarım. İlişki hiç değişmez. Y yerine iki, X yerine artık hangi değerse onu yazarken bile değişmez. X yerine ne yazdığımı bilmiyorum zaten. Aynen bırakacağım. Y yerine iki yazarım. iki kere iki dört, bir çıkar üç. Eşittir otuz. İki tarafı da üçe böl on. X'in bir fazlası on ise X değerinde buradan dokuz geldiğini görüyoruz. Denizli. Aynı minvalde sorular arkadaşlar. Alt tarafı temizleyerek çalışmamıza devam edelim. Bana diyor ki X, Y, Z sayıları bununla ters orantılı. X ters orantılı çarpım demektir. iki ile ters orantılıda çarpım halindedir. Bir ilişki var. üç ile de Y ters orantılıysa çarpım halindedir. Eşittir. beş ile de Z ters orantılıdır. Burada da K diyebilirsin ama kesirlerle uğraşmak istemiyorsan şöyle bir güzelliği var. üç K, beş K ne diyeceğim ben buna? Şu sayılar var ya, kat sayıları X, Y, Z. Bunların ekoku. iki, üç ve beş. Bunların her biri aralarında olduğu için ekoku nedir? Çarpımlarıdır. otuzdur. otuz K diyebilirsin. K desen de olur, sadece uğraşmamak için böyle. X ne çıkar o zaman? iki x otuz K ise x on beş K. Y ne çıkar buradan? on K. beş Z otuz K ise Z ne çıkar buradan? altı K. Şimdi bunları mecburi olarak kullanacağız arkadaşlar. Aşağıda şurada. X'in altı katı. altının on beşi x altı on beş K'ydı. altı ile çarp doksan K. Y on K'ydı. üç ile çarp otuz K. Z eksi on'a çarpacağım. Z altı K'ydı. Eksi on'a çarptım mı? Eksi altmış K. sekiz. altmış K sekiz ise K eşittir sekiz bölü altmış. dört ne de sadeleştir? iki bölü on beş. Neyi soruyor? X'i. X on beş K'ydı. iki, oh, yanlış yazmayayım. on beş K. on beş çarpı K. K'yı da bu bulmuştuk. iki bölü on beş diye. Sadeleştirdim mi? X iki bulunuyor arkadaşlar. on bir Edirne. Bununla ilgili de hemen sana bir formül, formül demeyelim. Pratik yol diyelim. Sana iş veriyorlar. Şöyle diyelim. Kaldıralım arkadaşlar. Bak. Birinci iş, iş. Birinci işle ilgili diğer verilerin çarpımı eşittir. İkinci iş. Tabi aşağıya işi yazmıyorsun. İşle ilgili diğer veriler. İşin kendisi yok. İkinci işle ilgili diğer verilerin çarpımı. Bu eşitliği kullan, seni kurtarır. Ne demek? Hemen açıklayalım. Aynı nitelikte altı işçi günde sekiz saat çalışarak kırk metrekare halıyı beş günde dokursa, aynı nitelikte on iki işçi günde on saat çalışarak seksen metrekare halıyı kaç günde dokur? Bak.
Bu soru tek tek de gidilerek yapılır ama inanılmaz uzun sürer. Birinci iş neymiş? Bak işi yazıyorum. kırk metre kare halı. kırk. Bu işle ilgili diğer veriler. altı işçi günde sekiz saat beş gün. altı işçi sekiz ve beş. Bu verilerin çarpımı eşittir. İkinci iş seksen metrekare. Diğer veriler on iki işçi günde on saat kaç gün? Günü bilmiyorum. Ona x diyeceğim. Bu verileri kullan. Çapraz hariç her türlü sadeleştirme yapılır demiştik. kırka böl bir, kırka böl iki, ikiye böl bir, ikiye böl altı, altıya böl bir, altıya böl. Yukarıda bir şey kalmadı. Aşağılar da eşit olacak o zaman. Yukarılar bir bir eşitse aşağılar da olmalı. sekiz kere beş kırk eşittir on x'e. İki tarafı da ona böldüm mü x dediğim değeri dört olarak buluyorum. Kaç günde? dört günde bitirir. Bursa. Bileşik orantı ters orantı ve düz doğru orantıyı bir, bir arada bulunduran orantı türüdür. A sayısı B artı bir ile ters orantılı, C eksi iki ile doğru orantılıdır. Ne demiştik? A. B artı bir ile ters mi? Çarpım halindedir. Aynı anda bak bileşik orantı aynı anda bulundurur. C eksi iki ile de doğru orantıysa C eksi ikiye bölümü. Bu bir ilişkidir. Biz ne demiştik? İlişki değişmezimiz olacak. Yeşilin üstüne yeşil iğrenç durdu. Şöyle. Şimdi değişmeyecek. A yerine altı yazarsam altı, B yerine sekiz yazarsam bir fazlası dokuz, C yerine dört yazarsam ikiye C eksi iki, yani dört eksi ikiden iki. dokuz kere altı elli dört, ikiye böl yirmi yedi. İlişkimiz yirmi yedi çıktı. O zaman o değişmez demiştik. yirmi yedi. Bu değişmez ilişki A dokuz ve C altı iken B'yi ne yapar? A dokuz, B'yi bilmiyorum zaten aynı yazarım yerine. Böyle. C altı, altının iki eksiği de dörttür. Eşittir yirmi yedi. Çapraz hariç her türlü sadeleşme oldu. dokuza böl bir, dokuza böl üç. B artı bir, üç kere dört on iki. B buradan kaç çıkar arkadaşlar? on bir olarak bulunur. Denizli. Peki. iki yüz otuz dört T L Aynur, Begüm ve Cemre'ye sırasıyla iki, üç, dört, altı ile doğru orantılı paylaştırılıyor. Eğer bu para Aynur, Begüm ve Cemre'ye üç sırasıyla üç, dört ve altı ile ters orantılı olarak paylaştırılsaydı Aynur ne kadar alırdı? İlk durum, ikinci durum diye bir çıkarım yapacağız. Şimdi doğru orantılı paylaştığında artık bunları her seferinde uzun anlatmayacağız. Aynur ne yapacak? Sırasıyla dediği için üç A, bu dört B, bu da pardon üç A diyorum. üç x olsun bunun payı. Bunun dört x, bunun altı x olur. Cemre'nin altı x olacak. Doğru orantı. Hepsinin toplamı şöyle yapayım. Aynur, Begüm, Cemre. İlk durum. Şimdi bunların paylarının toplamı on üç x ne oluyor arkadaşlar? Zaten bütün para değil mi? Evet, iki yüz otuz dört T L. X buradan kaç eder?
yirmi olsa iki yüz altmış iki tanesini çıkar on sekiz. X on sekizmiş. on sekizine çarp. üç kere on sekiz. Aynur üç x'ti ya. elli dört. on sekizine dördü çarp yetmiş iki. altı ile on sekizi çarp yüz sekiz lira. Bu ilk durumdaki pay. İkinci durumda birinci durumdan ne kadar fazla alırdı diye soruyor. Peki bunları doğru orantılı yapmasa. Bana dese ki iki ne, üç ne, dört ne, pardon üç ne, dört ne, altı ne orantılı. Alacakları paylara isimlerini verelim. A, B, C. üç ne ters orantılıysa çarpım halindedir. üç A, dört B, altı C. Ne yapıyorduk? Bunların o kekini alıyorduk. on iki, on iki K diyelim. A ne çıkar buradan? dört K. B ne çıkar? üç K, C ne çıkar? altı K. Bunların aldığı paylardır. Bütün parayı verir. Ne olacak yine? on üç K. Bütün parayı verir. iki yüz otuz dört değil mi? Evet. Tamam. K ne çıkar yine buradan? Aynı mantık. Az önce de aynı işlem bulduğumuza göre on sekiz çıkar. on sekiz ise A ne çıkar? dört kere on sekizden yetmiş iki artık yeni payı. üç kere on sekiz elli dört. altı ile on sekizi çarp yüz sekiz. Aynur ilk durumdan ne kadar fazla alacaktı? yetmiş ikiden yetmiş iki alıyor ikinci durumda. İlk durumda elli dört aldığına göre ne kadar fazla alıyor arkadaşlar? Bir hata mı yaptık arkadaşlar? üç dört altı ile ters orantılı. on, on üç K iki yüz otuz dört on sekiz. on sekiz üç elli dört, on sekiz dört yetmiş iki, on sekiz altı yüz sekiz. Ters orantılı diyor. Tamam. üç dört altı ile. Tamam. A dört K, B üç K, C iki. Ah pardon. Hatam için özür diliyorum. Şurayı düzenleyeyim arkadaşlar. Burayı da getirdik. Şuraya hata yapmışım. Özür diliyorum. Neden hata? altı C on iki K ise C iki K'dır. Bunların toplamı dokuz K'dır. iki yüz otuz dört. Bütün payları iki yüz otuz dört. Zaten dokuzun katı olduğunu görüyorsun. İki tarafı dokuza bölersem ne olur? Evet. iki kere dokuz on sekiz. beş kaldı. dokuz kere altı elli dört. K yirmi altı. Şimdi bulabilirim. Şimdi işlem hatamı düzelttim. Özür dilerim. K yirmi altı ise A dört K ise dört katı ne eder? yüz dört. Zaten Aynur'la ilgili işlem değerlerini hesaplamayalım. Aynur ikinci durumda birinci durumda ne kadar fazla alır? yüz dörtten elli dördü çıkardım mı da elli fazla aldığını görüyor. Takılma için özür dilerim Ceyhan. Az geri alalım. on beşinci soru. Şimdi şurada bayağı bir kirlettiğimiz alan var. Onlardan kurtulalım ki birazdan işlemlerde gerek duyulduğunda da sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar. Öyle senden kurtulalım. Güzel. Bana diyor ki aşağıda birinci şekilde verilen çubuk iki ve üç ile doğru orantılı iki parçaya ayrılıyor. Daha sonra şekil ikideki soldaki küçük parçalar üç ve beş ile doğru orantılı iki parçaya, sağdaki büyük parça iki, üç ve altı ile ters orantılı üç parçaya ayrıldığında şekil üçteki gibi parçalar elde ediliyor.
Şekil üçte elde edilen en uzun iki parçanın toplamı uzunluğu yüz otuz iki santim olduğuna göre şekil birdeki çubuğun uzunluğu bu. Şimdi nereden başlayalım buna biz? Şekil soldaki parça. Şimdi iki A şöyle diyelim daha mantıklı olur. iki ve üç ile doğru orantılı olarak ilk paylaştırılıyor ya. Buna iki x diyeyim. Buna üç x diyeyim. Bak şimdi şuna dikkat et. Burada üç ve beş ne daha bir daha bölünüyor ya. üç ve beş ne? üç kere beş. on beş. on beşe bölünme olduğu için bir daha kesirlerle uğraşmak istiyorum. İki tarafı da on beş ile çarpayım. iki x ile on beş ile çarptım mı otuz x. üç x ile on beş ile çarptım mı kırk beş x. Bak yine iki üç oranı korunuyor. Bu güzel. Bir de burada tersine bölünebilme iki, üç ve altı yine tersine bölünebilme var ya. iki mantığı var işin içinde. Bir de iki ile genişleteyim bunları. altmış x olur, doksan x olur. Tamam mı? Mecbur değilsin. X de yapar ama zorlaştırır işini. O zaman birinci şekildeki bunların toplamıdır yüz elli x. Şimdi üç ve beş ile do- doğru orantı. Yani bu üç m ise bu beş m. sekiz m eşittir altmış ise m buradan ne çıkar? on beş bölü iki. Bir daha kesir oldu ya. Bir daha bölü iki demek yerine bunları iki ile genişletirim. Tamam mı? Mecbur değilsin. yüz yirmi iki x'e yüz seksen x. Bunun tamamı ne oldu arkadaşlar o zaman? E, toplamı üç yüz x. Ezber değil, gidişatı buluyoruz. Peki iki, üç ve beş ne doğru orantılı? sekiz m ne yapar? Bütün parçadır. yüz yirmi x. M ne çıkar? on beş x. O zaman ben ne diyeceğim? M on beş x'e üç m kırk beş x. Bunu yazabilirim. M on beş x ile beş ile çarptığımı da ne yapıyorum ben böyle? yetmiş beş x yapar. Şimdi buraya dikkat. iki, üç ve dört ile üç ile ters orantılı. Bu parça A olsun. Bu B, bu C. Ters orantılıysa iki A eşittir üç B eşittir altı C. Bunların katsayılarını ortak katına alıyorduk. Artı K. A eşittir üç K. B eşittir iki K. C eşittir K. Bunların payları ne oluyor? altı K. E bütün kay, pay, yani payların toplamı yüz seksen x'i veriyor. K buradan ne olur? otuz x değil mi? Tek tek yazalım. A neydi? üç K idi. Burada bulmuştum. Böyle belirteyim. A üç K idi. K otuz x olduğuna göre bu doksan x. B iki K idi. K otuz ise iki K altmış x. E zaten doksan, altmış daha yüz elli geriye kalıyor parça otuz x. Buradan da bulabiliriz. Şekil üçteki en uzun iki parçanın. En uzun iki parça hangisidir? Bu ve bu. Toplamı neymiş? Ee, yüz altmış beş x'ti. En uzun iki parçanın toplamı yüz otuz iki diyor bana. Peki. Şekil birdeki çubuk nedir? üç yüz x nedir? Şöyle de diyebilirsin. Oran orantı kul. X'i bulmana gerek yok. yüz altmış beş x'lik çubuğun boyu yüz otuz iki santim ise üç yüz x'lik çubuğun boyu kaçtır? X deme karışır. A'dır, M'dir, M'dir. Tamam, bu orantıyı koru. Doğru orantı çapraz çarparız. yüz altmış beş x e, geri alayım. yüz altmış beş x ile çarpıyorum M'yi. üç yüz x ne? yüz otuz iki'yi. Tamam, gereksiz kısımlardan kurtulduğumuza göre şunu yukarı alalım.
X'ler zaten gider. Direkt göremediğim için şöyle yapayım. beşe bölersem kaç olur? otuz üç mü oluyor? Evet. beşe bölersem altmış. Evet. üçe bölersem yirmi. üçe bölersem on bir. on bire bölersem bir. on bire bölersem on iki. bir çarpı M'den M zaten en son şekil birdeki uzunluğu isteniyor. Ee, oranda yirmi ile on ikiyi çarptığımda da onun iki yüz kırk santime denk geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Güzel soru. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.